Aa, evet, şu anda Meta Store'a geldim ve o gözlüklerden alacağım. Bu çekim yapan gözlükler var ya. Daha hayatımı kolaylaştıracağını düşünüyorum. Şu an işten çıktım dört buçuk gibi falan. Bakalım, daha çok hayatımı kolaylaştıracağını düşünüyorum ama. Ben Serhat, yirmi dört yaşında bilgisayar mühendisliği mezunu. Algoritma çözmeye ve basket oynamaya aşık, tutkulu bir video kreatörüm. Şu anda ise hep hayalini kurduğum yerde Amerika'dayım. Ve işte bu da benim hikayem. İyi seyirler.
Maybe I don't wanna know the way home. Taking on a journey, I got places to go. Wanna chase a miracle, it's possible. You just gotta open the door. Darling, it's cold out there. Don't fear the road, just come along with me. You're not alone out there. Let's write a song, make up the melody. If you're looking for me, baby, you know you can find me following the sun. Somewhere running up my heartbeat, I don't look behind me, following the sun. Following the sun. Come and give your love away. Don't play it safe, I'ma let you fall, but I won't let you break. Wanna chase the sunset? Are you ready yet? We won't get this chance every day. Darling, it's cold out there. Don't fear the road, just come along with me. You're not alone out there. Let's write a song, make up the melody. If you're looking for me, baby, you know you can find me following the sun. Somewhere running up my heartbeat, I don't look behind me, following the sun. Following the sun. Following the sun. You can lean on,
Evet, şu anda diğer binaya gidiyorum. Orada bir tane ablayla buluşacağım. Ve bisikletle gideceğim. O yüzden bisikleti açmam lazım bir tanesini. Şunu açayım. Evet, karşı tarafta Meze diye bir restoran varmış ve restoranda döner falan var, şavarma falan varmış. Şu an oraya gidiyorum yani. Hem ablayla da orada buluşacağız. Abla diyorum ama inşallah laf etmez. Benden büyükse abla derim abi, bu kadar basit. Bu bisikletleri sürmesi de çok zevkli. Bence Google'un bisikletlerinden on kat daha iyi. Yani ileride bir de Google'da çalışırsam G G olmayayım, buraları koymam herhalde falan diyormuşum.
If you're looking for me, baby, you know you can find me following the sun. Somewhere running.
Galiba şuradan gidiyorum. yirmi bire gideceğim ben. Gerçekten çok hızlı bir şekilde geliyorsun yani. iki üç dakikada geldim buraya.
Bitti, geri dönüyoruz. Hint suyu da aldım. Çekemiyorum yemeği çünkü başkası varken çekmek cidden zor. Başkası yemek yiyorum. İlk defa tanışmışım. O yüzden.
Heartbeat, I don't look behind me, following the sun.
Evet, selamlar tekrar. Şu anda dördüncü haftanın sonlarına doğru geldim. Yine son saatleri olduğu için kimse yok. O yüzden rahat rahat konuşuyorum. Ya ben size burada her şeyi anlatmak istiyorum. Yani buranın hani size ilk haftalarda iyi yönlerini gösterdim vesaire. Şu anda da işte kendi yaşadığım zorlukları vesaire size anlatıyorum ki aslında tamamen transparan olsun yani burası. Ne hissediyorsam size tamamen onları açıklıyorum yani. Dün gerçekten çok umutsuz hissettim. Nedeni de şöyle. Benim projem <laughs> Şimdi, şimdi Egemen'le biz konuştuk böyle, biz aramızda şakalaşıyoruz da bana da ağlamayı bırak iş yap falan dedi. Projem birazcık kompleks olduğu için ve menajerim de hiçbir suçu yok bu arada. O da hani şey, testlerimin sırası bir tık böyle farklıydı. Ben işte zor testten vesaire başlamış olduğum bir bakıma yani farklı operatörler falan var. Böyle çok uzun detaylara girmeyeceğim. Ama menajerim de bunu bilemezdi. Çünkü işin içine girince, implement etmeye başlayınca görebiliyorsunuz ne kadar. Bir fonksiyon mesela o kadar dallanıyor, budaklanıyor ki farklı farklı fonksiyonlara falan bağlı olmuş oluyor ve ben onları implement etmem gerekiyor vesaire. Şimdi sıkıntı şu, ben bunları yaparım ama diğer internlerle yarışıyorsun bir bakıma. Diğer internlerle aslında bir e, şeysin. Ben yarışmıyorum da benim menajerim aslında benim dosyamı diğer menajerler arasında sunması gerekiyor. İşte bu çocuk bu saate kadar bunu yaptı falan demesi gerekiyor. Ve ben hani ilk başlarda zor şeylere başladığım zaman ki böyle oldu yani. Bir tane fonksiyon benim bayağı vaktim gitti vesaire. Olunca ortaya sanki daha az şey çıkmış gibi gözüküyor. Neyse. Ve şu an haftaya midpoint check'i var. İşte bu da çok önemli. Yani dört hafta bitmiş oluyor. beşinci haftaya girmiş oluyoruz. O bayağı önemli aslında. O yüzden ben şu anda o çok kompleks olan fonksiyona ara verdim. Bir tane full başka fonksiyon bitirdim, tamamladım falan böyle. O yüzden şu an mutluyum. Şu an ikinciye başladım hatta. Şey, geçen hafta bir tane bitirmiştim. Bugün bir tane bitirdim. Şu an üçüncüye başlamış oluyorum bakıma. Bir tanesinde yarısını yaptım falan böyle. Aslında neyse bayağı detaya girdim ama şunu söyleyeyim size. Umutsuzluğa düştüğüm zamanlar gerçekten oluyor ama sonra diyorum ki bu çok normal. Yani asıl beni zaten zorlamasa ben bundan zevk alamam ki. Beni hani yeni bir şey öğrenmesem, yeni bir şeylere zorlanmasam etmesem hiç olmayacak. Ben şunu fark ettim. Bu bana hep oluyor. Bir zaman sonra artık o şeyler bana kolay gelmeye başlayacak. Ben bunu kesin biliyorum. Mesela haftaya şu an zorlandığım şeyler artık daha kolay geliyor vesaire. Ve internship bitişinde de ben hala çok şeyim. Yani olay return offer almak falan değil. Onu şu an demiyorum ama hala şey konusunda çok özgüvenliyim. Yani elimden gelenin en iyisini yaptığımı ortaya koyduğumu ben biliyorum. Ortaya çıkacak sonucun da iyi olacağını biliyorum. Ama işte burada öyle bir şey var ya. Yani yarış içinde oluyorsun gerçekten. Gerçekten onu hissediyorsun yani. Hani sen olmasan bile şey oluyor mesela. İşte diğer internleri görüyorsun. Sen görmesen bile işte menajerin değil de menajerine Onun da hani üstlerindeki bir intern bir şeyi geliyor, diyor ki işte diğer tüm internlerle vesaire kıyaslanmış oluyorsun illa ki sen yerini biliyorsun. Şöyle yapman lazım, buna göre böyle yapman lazım gibi bayağı feedback alıyorsun. Neyse böyle. Şimdi ben servisi kaçırmayayım. Son servis. Yalnız gözlüğümü çok seviyorum ya. Ben bunu ilk başta şey yapacaktım. Hala editte nasıl gözüküyor bilmiyorum yalnız. Şu an dikey çekiyor ama çok yakışmıyor bence ama olsun. En azından çekiyor. Şu an mesela bu tarafa bakınca burayı çekmiş oluyorum falan böyle. Araya koymamış olacağım. Şöyle bu tarafa bakayım. Size şuraları çekeyim. Ortam da şöyle. <laughs> Gerçi ben size burayı gösterdim. Bu koltuk çok pis. O kadar pis ki hiç temiz. Yani bence beş yıldır temizlenmemiş bu. Böcekler falan çıkıyor içinden, arada bir görüyorum böyle. Biri şuraya işemiş abi. <laughs> Şuraya şey falan dökülmüş. Şaka ben cidden bayağı şey. Bugün az su içtim. Sadece bir litre içtim. Üç tanesi. Abi hala çok mutluyum ya. Hala çok mutluyum. Abi modum niye bu kadar değişiyor ya? Şu an mesela aşırı mutluyum. Gidip şöyle güzel bir Popeyes patlatmak var aslında. <laughs> Şaka bir yana. Staja başladığımdan beri Popeyes yedim diye bir sorun bana. Bakın bir ay oldu ya. Bir ay oldu. Bir sorun bana, yedim mi? Hala mutluyum. Çünkü buradan spora gideceğim. Şimdi spora gideceğim ama ondan sonra da akşam assignment var. Çünkü biz yazında bir ders alıyoruz. O dersin assignment'ı var. Onunla uğraşması var, yapması var. Aha. Let's go.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me.
E sen de yakında kalmıyor musun buraya? Niye arabayla geldin? Bu arada video çekiyor.
Hayır şey ya. Eee
Video çekiyor bu arada. <laughs>
Aa şey.
Evet ondan.
Live, okey.
<laughs>
Yakınında arabayla biraz daha rahat oluyor.
Ha anladım.
Evde çalışamayan bir insanım.
Hmm.
Ya sürekli ya benim bir kütüphanede ya bir kafede falan bir yerlerde olmam lazım.
Doğru.
Yani nasıl diyeyim, haftada bir depo benzin gitse ki full depo elli dolar on galon bu araba için.
Hmm. Evet. Aha.
Yani işte ayda iki yüz dolar benzinde, yüz dolar da insurance'de, üç yüz dolar fix. Bir de yani yağ, işte oil change, şu bu falan.
Onlar mesela ne kadar çok alışveriş oluyor mu?
Sadece oil change yüz dolar falan ya ortalama.
Hmm.
Ama o böyle nadir bir şey. Yani sürekli yaptığım bir şey olmadığı için.
Doğru. Yaz akşamları nasıl geçiyor?
Sıkıcı.
Yaz geldi artık.
Senin nasıl geçiyor?
Benim uykuyla <laughs> uyuyorum direkt. Ben erken yatıyorum ya. Normal dokuz buçuk, onda genelde yatıyorum. Ne? Kaç dolar? Altı.
beş doksan yedi.
Hmm, altı güzel. Bu bayağı küçük duruyor bu arada bence.
Küçük duruyor buna. Ben bunu yerim tek öğünde bu arada.
Evet.
Yani
Eskiden <clears throat> self checkout çok fazla vardı. Onların sayısını azalttılar. Niye ben de bilmiyorum abi.
hırsızlıktan bence.
Benim de aklıma o geldi ama bence burası, bak ben yirmi dört diyorum.
Bak domates imkansız kanka.
yirmi dördü geçmez. Ha bir dakika, şuna kadar, şuna kadar.
Pey- peynir ve tavuk, peynir sekiz dolar, tavuk altı dolar sırf. İkisi on dört zaten.
Peynir peyniri artırdı birazcık. yirmi sekiz diyorum. Sen elli, elli olmaz bu kadar. Sen kırk mı diyorsun? Hesaplama. Hayır. Sen söyle.
elli olmaz bence, kırk küsür gelecek.
Bir sayı söyle. Net sayı.
kırk üç.
otuz diyorum ben de. Bakacağız. Abi soğan aldın. Soğan kaç kilo? Şey kaç T L var şimdi?
Ya bence bence domatesle soğan sırf beş dolar falan oldu.
Aslında salatalık biraz pahalı olabilir bu arada.
beş altı.
Tamam. beş olsun. Şu da beştir.
Muz pahalı olabilir biraz.
Şu ne kadar?
Bilmiyorum. <laughs> Minimum beş.
<laughs> Tam beş, beş, on.
Ekmek.
Şurası üç olsun. Ekmekte bir dört var. üç, yedi daha on yedi. Ekle buna altı, yirmi üç, otuz iki falan böyle. Ne ara otuz iki oldu bu? Evet, otuz altı buçuk çıktı.
Bakalım en pahalı şey neymiş?
Ben otuz demiştim, o kırk üç demişti. otuz altı buçuk ortaydı. Amerika'da yaşanmaz mı artık?
Şu kadar şeye otuz yedi dolar vermek. Ben peynir almaktan şey yapıyordum biraz. Emin değildim yani, büyük ihtimalle o pahalıdır diye.
Amerika bitti oğlum ya artık. Ben dönüyorum.
Dönüyor.
Ağustos'ta.
My God, I thought you were someone to rely.